Herkese merhabalar arkadaşlar. Bendeniz Dezgah Bey, yayıncınız. Ee, Adana'da, Maraş'ta olan depremden dolayı Adana'da da çok etkilenmişti. Ee, hepimizin başı sağ olsun. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Ee, ben bir jeoloji mühendisiyim. İnşallah e, biraz daha jeolojiye önem verdiğimiz yıllara gireriz. İnsanlarımızı kaybetmeyiz inşallah. Şimdi e, yaklaşık dokuz gün sonra oyuna anca giriş yapabildim. Hatta daha yeni evime geldim. Yani eve daha yeni geçebildim ve oyuna girdim. Çok özlemişim oyun oynamayı. Öncelikle e, yeni yapılan bu e, yamada bitmişiz, tükenmişiz. Yani nerede neyi kasacağız bilemiyorum. Nasıl yapacağız? Büyük ihtimalle e, Bifrost ve J R'lerden falan para kasacağız. Zaten en son videomda, taksi videomda e, Spear of Murky'yi aldığımızı söylemiştim. Şimdi gidip bir tane e, Raptor artı bir aldım. Sonuç olarak J R'ye gireceğim. J R'de illaki lazım olur. E, burada da şöyle bir aksiyona giriştim kendimce. E, defans berserk olduk ama full level değil. Ee, yani inşallah düşündüğüm şekilde güzel olur. Ya ben e, iyi olabileceğini düşünüyorum. Her türlü. yetmiş beşi açsa mıydık ya? yetmiş beşi açacağız büyük ihtimalle. Ee, kol basma. Şunu da basalım. Şunu da koyalım. Bunları koyalım. Ee, yedi dakika kaldı J R'ye. Bunları koyduk. Deskentin süresini de yandan görürüm en azından. Ee, çünkü genelde e, Diez'de P K'ya kalıyor. Hatta e, D C Premium'a falan geçeyim. Switch Premium almıştım. Yani günlerim gitti. Yani Allah'ın beterinden sakınsın, saklasın bizi. Daha günler görelim inşallah. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum ki. Ne diyebilirsin ki? Ee, eve, eve gelebilmemi sağlayan şey de Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın gelip bize e, sağlam raporu vermesi. Bu. Bunu vermeseydi gelmeyecektim daha eve. Bugün yönetimden ya, e, şeyi aldım. Haberi aldım. Kol bastık. E, kılıç bastığımızda üç bin yüz otuz sekiz atağımız oluyor. H P booster'ımız da var en azından.
Bu şekilde. Yani e, şunlarla iki bin yedi yüz küsur olacağına şunla olsun ki hani e, içeride laf söz olmasın. Çünkü sonuç olarak burası diez arkadaşlar. Bu artı bir Raptor <laughs> artı bir bir Raptor on dokuz milyon yani. Öyle çok dişe dokunacak bir şey değil. Fazla paramız da yok. Ee, benim düşüncelerim Switch Premium'u aldıktan sonra yani on beş gün, on beş on altı gün içerisinde seksen üç olabilmekte. seksen iki daha olamadım. yüzde doksan beşteyim. Ee, taksici arkadaş da Adanalıydı. Onun e, ev durumu benimkinden daha beterdi. O on dördüncü kattaydı. Bayağı etkilendi. Bir de yeni doğmuş çocuğu vardı, iki aylık. Ee, bayağı korku dolu zamanlar yaşadılar. O da evine yavaş yavaş geçebilmeye başladı. İnşallah e, oyuna geri dönüp bugünleri atlatacağız. Rabbit mi bastı da buraya gelmiş. Ee, neyse işte arkadaşlar böyle bir e, dizilim yaptım kendimce. Şuna da verdim. Hani e, son dört kalıyordu. Ne defansta elli beş evininki Evedingi açıyor. Ne bunu açıyor. Ya dedim Master'a ver gitsin. <laughs> Fazladan fazladan şey olsun. Ee, hatta yetmiş beş skillini de açayım ben. Bu arada dört dakika var. Ee, şeyi de videoyu da çok uzun tutmayayım. Büyük ihtimalle e, herkes elinden geldiği kadar depremzedelere yardımcı olmuştur. Ama arkadaşlar ciddi anlamda e, yardımcı olun. E, benim kentim çok ucuz atlattı. Ben çok ucuz atlattım. Yani e, o gece yaşadıklarımız yani çok büyük problemliydi. Hala hatırlayınca insan bir şey oluyor. Yani on tane istiyormuş. on tane yetecek para yok ki şu an cepte. Neyse daha sonra açarım ya. Ee, yani ne diyeyim ki, nasıl anlatayım yani. Gece, gecenin dört on yedi, dört on yedide benim uykum ağırdır. Ben hissettim, eşim hissetmedi. Eşimi uyandırmak bir problem. Hani o gelmese ne olacak?
Yani onsuz olmayacak falan, böyle yani kötü bir gündü ya. Neyse ya bunları anlatıp e, canınızı sıkmak da istemiyorum. Yani ben sonuç olarak diyeceksiniz ki kardeş kurtuldun. Çok şükür. Çok şükür. Ama keşke herkes kurtulsaydı. kırk bin kişi gitmeseydi. Yani bugün e, on beş Şubat Çarşamba akşamı. Ölmüşlerimizin ruhu şad olsun. Mekanları cennet olsun. Toprakları bol olsun. Ee, bizi böyle güvensiz evlerde, yurtlarda kalmamızı sağlayanlardan da Allah'ım inşallah öbür tarafta hakkımızı sonuna kadar alabilmemizi nasip eder. Denilecek başka bir kelime yok yani. Beddua etsen olmuyor. Bu şekilde. Neyse toparlayalım. Ee, bilmeyenler için kanala yeni abone olanlar olabilir. Ee, çünkü iki yüz aboneye doğru e, gidiyoruz. Ee, YouTube'da ben bayağı uzun zamandır aslında varım. Sürekli bir bırakıp bırakıp tekrardan başlıyorum. Çünkü e, iştahım kalmıyor. Bunlar iki M paylaşıyorlar. Dark Knight, My Mace falan. Eee İtem, ha, item tanıtacaktım ufaktan. yedi Grova seti zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Warrior Earring artı üç dualımız var. Artı iki V D N'miz var. Artı iki e, sosumuz var. Artı iki Heroes. Artı iki Rock'umuz var. yedi Murki H P M P Tomahawk'umuz var. Raptor artı bir Rabbit'imiz var. üç bin yüz otuz sekiz atağımız var şu anlık. Yani <laughs> yeni serverlarda benden daha fazla hata olan warrior'lar var. Evet biliyorum. O nasıl oluyor onu daha daha anlamadım aslında ama <laughs> İnşallah bir gün anlayacağım. Ee, burada Hacker artı beşimiz var. on sekiz bin durabilitesi olan bir e, hacker'ımız var. yüz kırk sekiz S T R'si. Yani bun, bununla geniye farmı yapmayı falan düşünüyordum. Warrior'la çöp slotu şu bu falan, hani nere boş olursa. Ee, bunun, bu birazcık zorlaştı. Bir çöp slotlarının e, item atma oranını kısmışlar. İkincisi sunucu birleştirme yaklaşıyor. Lanet olsun. Yani e, piyasada aldı başını gitti. İtemlerin fiyatları almış başını gidiyor. Yani e, dokuz, dokuz Raptor dediğimiz şey dört G B iken e, beş yüz otuz milyona çıkmış. yüz otuz milyon koymuş üstüne. Yani şaka gibi.
Neyse şu, e, Dark Mithril'imizi iki yaptık. üç yapınca yine e, M S alacağım ben. E, Quest Sword'u alacağım. Quest Sword yani M S dediğim o. E, yedi sekiz falan hani iteleyeceğim. Kaça kadar giderse kaça kadar gittiği yere kadar. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim. Kafanızı şişirdim. Konulardan konulara sıçradım. Böyle abonlanıp durumlar var işte. Yani neler konuşacağım, neler yapacağım artık şey yani ee, zor. Hayata geri dönmeye çalışıyoruz. Kusura bakmayın. Kafanızı şişirdiğim için şimdiden tekrardan özür diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar sekiz iki öndeymişiz ya, P K'ya kaldı her zamanki gibi. De ben doğru düzgün hasar veremiyorum ya bu skill'le. yüzde iki yüz falan tamam eyvallah da yani hani kırk bir buradan şey geliyor. Ee, N P geliyor geliyor da sekiz iki öndeymişiz. Ya keşke o zaman onları gösterebilseydik yani. İlk hatta e, kili biz verdik, hatta Deva'nın yarısı canını yarıdan aşağıya indirdik, adamlar öyle geldi. üç tane Mage'nin efsaneliği abi. Bir de şey e, ben önceki videolarımda da söyledim, ben Knight Online tarihinde ilk defa Warrior oynuyorum. Yere vurmalara çok alışık değilim. Ama e, yaptık ya bir şeyler. Yaptık yani, sanki böyle bir dat verdi yani, böyle bir canım çekti, böyle bir böyle içimdeki e, hayvanı ortaya koyasım geldi yani böyle. <laughs> E, bir tane green, bir tane blue gem al, düştü zaten şeyden gelene kadar. Oo, arkaya gelmişler. Arkaya hangi ara sarktınız? Sen kendine kür al dayı. Üstündeki adamları almaya çalışalım. Beni çekti. Hop, bizim Warrior'a deskent oldum ben. Hop, şuradaki dayı. Lan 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 lan. Bende şey yok. Anti-def Iron Neck var lan sadece. Iron Neck de tutamazlar beni. <laughs> Ben çok gaza geldim. Aa, benim buff'ım falan hiçbir şeyim yok. Beni kal aldınız da. Baba beni bekliyor bak.
Bende birleme gözükmüyor. Bir, birlenen hiçbir şey kimse yok şu an herhalde. Artı A C S V. Ya ben öldüm. Yani yapacak bir şeyim yok. Şunu geri tak. Heh, tamam. Wolf ulan Wolf. Bizim Priest'in üstüne gelene vurdum ben, gitti. Bu, bu skill'i kullanamıyoruz ya. Evet, birazcık topluluk dışında yere vurdum ama. Şu Mage'den mi bahsediyor bizimkinler bilemedim ama. Ezik mage var falan diyorlardı. Skor kaç kaç bilmiyorum yine. Aldık. Knight Baba ile beraber vurdum da bir şeyler oluyor yani en azından. Ben şunu takmaya başlayayım, ayıktılar. <laughs> Bir de kolda basılıydı ya. Kafa aman kılıçla basılıydı ya. Heh. Reisi çektiler. Şu dayıda büyük ihtimalle bayağı bir A P var. Oo, beni doldurmuş. Hı. Lan! Açtı.
Aha ben adam aldım. Biz burayı temizledik. Haydi yetişelim. Yetişemiyoruz. Niye önümde bu var? Abo ne okurdun lan? Dümbük. Lan ne oluyor? Mana bitmiş. <laughs> Şaka gibi. Sana des oynuyor zaten kanka, senden ayrılmıyor ki. Senin başındayım sürekli ben. Lan ne güzel yere vuruyorduk ya. Hı, bizim magelere vurmaya başladılar. Lan oğlum. Şok stun tuttu ya. E siz bizim mageleri oynadığınızda. Lan Allah Allah.
Lan ne topukçuymuşum bre. Haydi. Koyala diyor. Sen bizim partinin içinde kal dayı. Lan bir mana çekmen yok mu bre okçu? Reis dokundu öldürdü ya. <laughs> Vallahi var premium, var flash'ın falan olaymış. Bayağı N P kasardım ya. üç bin dokuz yüz oldu baksana. O şimdi slide mı atmış oldu kendince? E S beyler diyorlar. Kör tuttu ya. Şaka mısın oğlum? Öbür tarafa koşmuş bak hele. Ya güle güle sana. Beni pazara yolladın da ne oldu şimdi? Her tarafım yama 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 yama. Ulan on altı dakika olmuş lan bu kayıt. Üü! Güzel P K'ydı ama yazdılar. Harbiden güzeldir. Kaç kaç. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Mükemmeldim vallahi falan filan. yirmi yedi on dört. E S beyler.
Bir de bir seksen üç olaydık. Ah ah. Ah ah. Olamadık, olamadık. Gazi'yi alamadık. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim. Az sonra yetmiş beş skillini falan da açacağım. Çok fazla olaylar oldu. Anlattık, ettik. Bayağı uzun bir Knight Online videosu oldu ya benim için de. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz harbiden teşekkür ediyorum. Yorum, yorum yazın, tanışalım, sohbet edelim, muhabbet edelim yorumlarda. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.